Bu uyum, bu ahenk,
Bu renk cümbüşü.
Bu zıtların birliği inanılır gibi değil.
Ay insan baktıkça doyuyor. Hepimizin ellerine sağlık.
Ya. Menümüzde bilimum deniz yaratıkları, efendime söyleyeyim kabuklu canlılar olmasa da bizim soframız da harika oldu.
Vallahi.
Hmm, değil mi?
Hadi bakalım. Oh maşallah maşallah, güzelliğe bak, güzelliğe bak.
Dede, hop!
Oh çok güzel. Ne var?
Dedeciğim, misafirlerimiz gelecek. Birazcık sabırlı ol, bekle, tamam mı?
Tamam, tamam ben oturarak bekliyorum. Tamam.
Aa ben de oturacağım.
Ya ama dede, babaanne, Allah aşkına çocuklaşmayın. Bak kızıyorum ha. Herkes yerine geçiyor. Hadi. Hmm.
Önce o başladı.
O, oturdu oraya işte.
Oturacağım.
Kalk o zaman oradan.
Ay kalktım buyur.
Otur şimdi.
Tamam sağ ol.
Bu ne burada kazık gibi duruyor ya?
Ya de, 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 dede! Bak ben size ne diyorum? Allah aşkına yerinize bak. Çok ayıp olur misafirlere.
Ben bir şey söyleyeyim.
Lütfen her şey yenmez.
Bu kazık gibi, kazık gibi, kazık gibi buraya koymuş orada.
Bırak, bırak. Dede, dede. Ben sana o yemekte sarma verirsem ne oluyor?
Hep senin yüzünden oluyor bunlar.
Sen bana mı dedin onu?
Hayır hayır bana dedi bana.
Dolma versene dolma.
Siz bu yemeğe gitmek istemiyor musunuz?
Yo, nereden çıkardın onu sen?
Ne bileyim. Arabaya bindiğimizden beri ağzınızı bıçak açmadı da. Kavga mı ettiniz yoksa?
Yo, kavga falan etmedik. Gayet iyiyiz.
Hmm. Aman etmeyin tabii canım. Kavgaya küslüğe ne gerek var öyle değil mi?
Geçti o günler Esma'cığım, geçti. Yengen alışsa niye dersin? Bak düğün var galiba, ne güzel süslemişler.
Mahalle düğünü bayılırım.
İstersen sana da böyle bir yerde düğün yapabilirim, ister misin?
Bir bu eksikti. Tabii tabii. Yapalım. Çok güzel olur. İstanbul'un jet sosyetesini de çağırırız. Oh böyle hep beraber rezil oluruz.
Ne güzel süslemişlerdi, Allah mesut etsin.
Amin.
Ya nerede kaldı bunlar ya? Açlıktan öldük. Bizim cephede bile böyle kıtlık yok.
Az sabır dedeciğim, az sabır. Bak eli kulağındadır, gelirler şimdi.
Hep senin yüzünden oluyor bunlar zaten. Resmen yemeğimize el koydun. Senin yaptığın düşman yapmaz.
Ee, halamla babam yemeklerinize bayılacaklar Serap Hanım.
Bir yiyebilsek.
Sanki başka şansları varmış gibi. Bayılacaklar tabii.
Ya Hayri. Bizim gelin şimdi niye böyle dedi?
Bizim gelin güzeldir, güzel. Güzel gelin.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi niye beni durduk yere övdün? Hayırdır, sen normalde yapmazsın böyle şeyler.
Ee, kapı çaldı. Gelmişler, ben gideyim açayım.
Hadi kalkalım, kalkalım.
Dur babacığım, dur, dur, dur.
Dede. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk benim güzel kızım.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Çıkarıyorum.
Evet.
Alize, seni çok enerjik gördüm halacığım.
E siz geliyorsunuz diye halacığım. Yani bütün gün çalışıp didinmeme rağmen gram yorgunluk hissetmiyorum.
Ay.
Evet, babacığım bu seninki.
Sağ ol güzel kızım.
Bu da seninki halacığım.
Efendim herkese merhabalar, merhabalar, merhaba.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hiç rahatsız olmasaydınız, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhaba Hayri amcacığım, merhaba. Ne haber damat?
Hoş geldiniz efendim.
Kadir'cim selam.
Nurettin hoş geldin. Buyurun. Buyurun lütfen.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ olun. Merhaba, merhaba.
Oğlum sen şöyle geç. Buyurun. Buyurun lütfen.
Merhaba.
Yemekten sonra servis edersin. Ağzımız tatlansın.
Ne gerek vardı Esma Hanım, zahmet etmişsiniz. Babaannem de zaten çok güzel bir tatlı yapmıştı.
Öyle mi? Ellerinize sağlık. Olsun, bunu da sonra yeriz artık. Ee, oraya mı
Buyurun buyurun, şöyle buyurun.
Buyurun buyurun.
geçeyim?
Tabii.
Ee, kahvelerinizi nasıl alırdınız?
Aa. <laughs> Alize sen kahve mi yapıyorsun?
E, yapıyorum tabii. Hem de bir parmak köpükle yapıyorum. Hatta börülcem diyor ki sen bunu deterjanla mı köpürttün? Dedem diyor ki bunda manda batmaz. Öyle delicesine bir köpük oluyor yani kahvede.
Maşallah.
İşte yorgunluğum çıksın diye tabii. Önce kahvaltı, bulaşık. Sonra ev temizliği. Sonra kalorifer peteği temizliği. Sonra anca sıra kahve içmeye geliyor ki zaten anca kahve içerken dinlenebiliyorum. E staja gittiğimde tabii bu yorgunluk iki katına çıkıyor. Ama olsun. Tatlı yorgunluklar bunlar değil mi? Ama ben bundan şikayetçi miyim? Asla.
Maşallah benim güzel kızıma ya. Maşallah ne kadar da hamaratmış. Bayıldım. Demek bunların hepsini sen beceriyorsun ha?
Ben beceriyorum tabii. Ama sen gel bir de onu bana sor babacığım. Yani akşam yattığımda her yerim tutulmuş oluyor. Hatta fıtık bile olmuş olabilirim belki.
Ufak atla civcivler yesin. Gelin hanım. <laughs> Gören de bu evde köle çalıştırıyoruz zanneder. <laughs>
Siz öyle dememiş miydiniz Serap Hanım?
Ne demiştim?
Herkesten sonra yatacaksın. Herkesten önce kalkacaksın. Köle gibi.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir söz olabilir mi? Muhteşem. Bayıldım. Serap Hanım, eğer izin verirseniz bu sözünüzü ben çerçeveletip duvara astırmak istiyorum.
Eyvallah.
Alize'nin böyle şikayet ettiğine bakmayın. Kendisi halinden pek memnun. Bütün gün evde iş yapıyor. Hatta akşam oluyor başka iş yok mu diyor ya. Şimdi de tutturmuş kış temizliğine şimdiden başlayacağım diyor.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Maşallah kızım.
İyi o zaman ben kahveleri yapayım.
Nazar değmesin vallahi.
Maşallah maşallah evet.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.